Bunlar şimdi bak, baktığın zaman bir takım şeyler başkaları da bunlarla ilgilenmiş olabilir ama tiyatrocu olmamıştır belki de. Benimki abimin de etkisiyle demek öyle bir havaya girmişim. Gittim kendi kendime çalıştım yani bir de konservatuvar giriş parçalarını. Rahmetli Semih abi, Semih Sergen, ben bakayım sana filan demişti ama hiç öyle bir vakit de olmadı. Ona gösteremedim. Haluk'la ikimiz İzmir Devlet Tiyatrosu'ndan tanışıyoruz Semih Sergen'le o zaman. Gittim sınava girdim. Çünkü hani kazanırsam kazanırım, kazanamazsam bir de seviye.
Kafa rahat.
Bir de seviye. Nasıl siyasal ön kaydımı yaptırdım şimdi.
Aa, tamam, kafa rahat işte.
Tabii. Tabii.
<laughs>
Bir de hani şey bile hani bir girmeden de yapmayayım filan bunu diye. Ve seviye sınavı diye bir sınavı. Çünkü biraz yaşım geçmişti. Bakanlar orada şu oluyor. Eğer senin okula alınmanı uygun görüyorsa jüri, bakanlar kuruluna karar sunuluyor, o onaylıyor.
Bakanlar Kurulu'yla mı siz konservatuvara girdiniz?
Tabii çünkü yaşın geçmiş olduğu için kural dışı alınıyorsun. Kural dışı.
Wow. İnanılmaz bir hikaye.
İşte yatılı öğrencilik filan.